Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu videoda Instagram'da karanlık modu nasıl aktifleştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Instagram'a giriş yapıyorum. Instagram'a giriş yaptıktan sonra profilime giriyorum ve sağda en üstte bulunan üç çizgiye tıklıyorum. üç çizgiye tıkladıktan sonra arama motoru kısmına gidip karanlık modu yazıyorum. Evet, karanlık modu tam olarak buradan aktifleştirebilirsiniz. Şimdi karanlık moduna tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi karanlık modu şu anda kapalı. Karanlık modunu aç dediğimde karanlık modu devreye girecektir. Ve şimdi ben de karanlık modunu açıyorum. Ve tam olarak bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi tema tamamen koyu oldu. Direkt karanlık moduna geçiş yaptı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.